Evet, ikinci bölümde devam ediyoruz. Konumuz adaletsizlikleri destekleyen dal kavukluklardan bahsetmiştik.
Evet.
Şimdi bu hakimlerin tutuklanma meselesinde iki taraflı bir hukuk cinayeti söz konusuydu. Orada bağlamıştık.
Evet.
Son olarak şunu söyleyip gazeteci dal kavukluğa geçeceğim. HSYK'da bu hakim tutuklanmasına iki tane şerh olduğunu duydum. Öğrendik. Kamuoyuna da açıklandı.
Soruşturma açılması aşamasında iki hakim.
Aşamasında, evet. Bu iki HSYK üyesinin ülkücü kökenli hukukçular olduğu kamuoyunda tartışıldı. Bir açıdan milliyetçi camia bununla gururlandı. Yani biz daha hukuka sahip çıkıyoruz diye. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii bu olayın aslında en başına dönmek lazım. Yani bu 17-25 Aralık'tan başlayan hadiseden başlarsak belki konu daha netleşecek. Biz rahmetli başbuğumuz da burada Ankara'da bize bir seminer verdiğinde hiç unutmam. Bize şöyle bir olay anlatmıştı. Dedi ki, Peygamber Efendimizin en sevdiği sahabelerden bir tanesi Sa'd İbni Ebi Vakkas. Hatta öyle rivayet edilir ki Uhud Harbi'nde Peygamber Efendimiz o zor duruma düşüldüğünde İslam ordusu ve Peygamberimizin etrafı kuşatıldığında Sa'd İbni Ebi Vakkas ok atıyor. Peygamberimiz okları toplayıp Sa'd'a veriyor. Ve o arada diyor ki Sa'd'a, anam babam sana feda olsun ya Sa'd. Yani bütün ashabın Peygamber Efendimiz'e anam babam sana feda olsun dediği bir ortamda Peygamber Efendimiz de ilk defa bir sahabesine anam babam sana feda olsun diyor. Bir başka muharebede bir ganimet toplandığında ortada Sa'd bu Peygamber Efendimizin bu sevgisine de güvenerek ganimetin ortasında duran bir kılıcı Peygamber Efendimiz'den istiyor. Diyor ki ya Resulallah, o kılıcı bana ver. Peygamber Efendimizin cevabı çok enteresan. Diyor ki ya Sa'd, senin mi ki istiyorsun, benim mi ki vereyim?
Güzel. Devlet malına hassasiyetten bak.
Evet.
Evet.
Şimdi başımızdaki beyefendilerin veya bu ülkeyi yöneten kişilerin bu haldeki Bir peygamberin ümmeti olmaları iddiasıyla yola çıkan böyle bir hareketin 17-25 Aralık'ta ortaya saçılan bir takım şeyden sonra
Abi şimdi beyaz oldu.
Pislikler
pislikler ve bu hadisede yani bize öğretilen, yani ülkücü hareketin temelinde biraz evvel de konuşmamızda söylediğim hak, hukuk, adalet ve milliyetçi hareket kavramlarını 1969'da sloganlaştırmış bir hareketin mensubundan adaletsiz bir tavrı beklemek zaten yanlıştır.
HSYK'daki o iki şerhi buraya bağlarken
Yani bu iki arkadaş, gerçi şurada bir bu konuda şunu da söylemekte yarar var.
acı tarafına
Acı tarafı da şudur. Bu HSYK'daki hakimlerin hangisinin hangi taraftan olduğu, hangisinin kim olduğu. Çünkü bunlar fikirleriyle değil, mevcut mer'i hukuk bilgileriyle ve yürürlükte olan hukukla amel etmek zorundalar.
hukuk bilgileriyle evet.
Yani burada kişisel fikirler değil. Ha burada belki bizi sevindiren şey nedir? Bu iki tane insanın, bu işe şerh düşen iki insanın bu düşünceye sahip insanlar olduğunu bilmek ülkücü hareket için belki de bir mutluluk kaynağıdır. Yani adaletli davrandıklarını düşünebilmek.
Biraz evet, yani şimdi şöyle ki kısaca okuyucularımızın bilgilenmesi açısından hatırlatmakta fayda var.
Evet.
Tayyip Erdoğan biliyorsun kendisinin yargılanmaması için özel mahkemeleri kaldırdı 17-25 Aralık'tan sonra.
Evet.
Bu özel mahkemelerin yerine 1'den 10'a kadar sulh ceza hakimlikleri kurdu.
Evet.
Bu hakimliklerin bir özelliği var. Tek hakimli, üyesi, heyeti yok.
Evet.
Direkt iktidara bağlı ve istediğini tutuklayabiliyor ve buraya da işte itiraz hakkınızda onlardan başka bir yer olmadığı için yani sizin
Maalesef.
hukuk anlamında yapabileceğiniz bir şey kalmıyor. Bir anlamda da rehin kalıyorsunuz. Yani tutuklanmak da denemez, hukuk da denemez diye yorumlayan hukukçular çok ülkede.
Maalesef.
Şimdi bu mevzuat boşluğundan yararlanıp hizmet hareketinin mi diyelim artık kim yaptıysa hukuka tuzak kurmak da doğru değil.
Hukuka tuzak kurmak da evet. O da yanlış.
Yani evet, o da yanlış, o da yanlış.
Ama alınmış böyle bir kararı uygulamayıp da bu kararı alan hakimleri tutuklamak da yani birbirinin üstüne, yani iki yanlıştan bir doğru çıkmıyor.
Tutuklamak daha büyük bir cinayet. Yani hakim bağımsızlığını, hakim şeyini ortadan kaldırdığınızda şimdi şöyle bir şey var yani ben bir gazeteci olarak ne zaman hangi saat tutuklanacağımı, tutuklandıktan sonra hangi yolla hukuk arayacağımı bilmiyorum.
Artık şimdi buraya gelmişken siz bir gazeteci olarak deyince ben şunu söyleyeyim size. Zaten tutuklanacaklarını istedilerse gazeteciler televizyonda söylüyorlar.
Evet bu dal kavuk gazeteciler, evet.
Ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanı ya da Sayın Başbakan başka bir yerde söylüyor.
Kamuoyu oluşuyor.
Bunların diyor zaten bu böyle bir şey yapıyorlar. Bu işte bunların derhal bu görevden el çektirilmesi lazım. Bunu önce gazeteciler söylüyor.
Aynen öyle.
Gazeteci
Kılıklı adamlar.
Kılıflı adamlar.
Bir de enteresan bir şey var ülkede. Biz eskiden
Bir havuz medyası oluştu ya. Yeni yeni.
gazeteci deyince şöyle bir şey anlardık. Ben çocuktum, rahmetli Topal Hafız bana her gün derdi ki bir gazete al gel. O gazetenin başyazarı olurdu. O insanların hepsinin zamanında yazılmış kitapları, bilmem neleri, fikirleri, düşünceleri.
Tabii tabii bir gazete ve o şahıslarla anılır.
O gazetede yazabilmek, hele başyazar olmak, hele genel yayın yönetmeni olmak çok muazzam bir işti. Ama şimdi her gün ortada pıtrak gibi bir takım gazeteler, bir takım televizyonlar çıkıyor ve hepsinin bunların genel yayın yönetmenleri var ve biz bunları ilk defa o televizyona çıktığında görüyoruz ve adam hiçbir bilgisi olmadığı konular hakkında fikir sahibi.
Ve gazeteciler çıkıyor.
Ve Allah'a şükür bunların hiç bilmedikleri bir konu yok. Yeter ki hizmet ettikleri efendilerine zarar gelmesin.
Aynen öyle. Şimdi
Bunlara gazeteci derseniz mesleğinizi çok kötüye...
ve aynen öyle. Şimdi zaman zaman böyle işte adı duayen olan, artık o da tartışmalı da, adı duayen olan ya da işte popüler olan, şöhreti çok olan gazetecilerle sohbet ederken konuşuyoruz bunları. Gazeteci kimdir, nedir? Yani gazeteci bir kere hakikaten vicdanı hür, aklı o hür olan, efendime söyleyeyim, hakikaten bir tarafı olmayan.
Bir de eskilerde bir tabir var ya İsmail Bey. Şimdi diyor ki söz uçar yazı kalır.
Evet.
Ben şunu hakikaten merak ediyorum. Bu arkadaşlar yazı yazıyorlar. Ya yazdıklarını ya okumuyorlar ya yazdıklarını anlamıyorlar.
Onlar yazarken alacakları parayı düşünüyorlar.
Çünkü bir sonraki gün yazdıklarıyla bir önceki gün yazdıkları tamamen birbiriyle
Mevkiyi düşünüyorlar. Ama bir ülkenin cumhurbaşkanı 3 saat önce söylediğini 4 saat sonra inkar ediyorsa balık baştan kokar, havuz medyası direkt ona bağlı. Ya bu iş ne, bu işin aslında çok konuşulacak şey var da
maalesef.
bunu 3. bölüme aktaralım. Evet, 3. bölüme geçeceğiz birazdan.